Şimdi oldu mu? Şahane Pazar gibi. Açın bakayım elleri. Şahane Pazar. Devran ile Onur kanaldan herkese.
Merhaba.
Devran ile Onur kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz çam ağacını Devran ile Onur'la birlikte süsleyeceğiz. Bana yardım edecekler. Devran, Onur hadi gelin bakalım. O nasıl bir gelmeydi? <laughs> Hayır hayır.
Hadi merhaba.
Siz ikiniz anlaştınız mı? Kayarak mı gelecektiniz?
Evet.
Çok güzel bir giriş yaptınız çocuklar.
Hadi bak.
Başlayalım. Hemen başlayalım.
Hayır.
Şu gördüğünüz çam ağacı var ya arkadaşlar. Yeni yıl dediler. Baba süslemek istiyoruz dediler. Ben de onları kıramadım. Çok eskiden aldım ben bu çam ağacını arkadaşlar. Kaç yıl olmuştur? Kaç yıl olmuştur Devran?
2000 yıl.
Hatırlıyor musun?
10.
Ne onu? Sen var mıydın o zaman? Sen kaç yaşındasın?
Yere.
Sen 7 yaşındasın.
5 yıl olmuş. En yukarıdaydı.
Tamam. Bunu en son taksak.
Hayır. Altın en yukarıdaydı sanırım.
Onlar hiçbiri altın değil ki. Arkadaşlar şunlardan aldık. Göstereyim size bakın. Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendin mi?
Çok güzeller. Küçük küçük şekerler de var. Benim az önce dikkatimi çeken bir şey oldu. Size göstermek istiyorum.
Ne oldu?
Göster.
Şurada gözüme çarptı. Bunu kim çizdi?
Annem.
Anne mi çizdi?
Hı hı.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Yerine değiştirdim, güzel olmuş.
Şöyle uzaktan alayım. Nasıl?
İyi.
İyi oluyor mu?
Arkadaşlar ışık yapacağız ya, ışık yapınca nasıl gözüküyor çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum.
Işıkları daha önce ben yaptım.
Evet.
Şurada priz var. Taktım. En son ışığını yakacağım.
Bakın arkadaşlar gümüş.
Bakacağım bakalım nasıl olacak.
Evet, çok güzel oluyor baba.
Evet, ben de diyorum.
Siz yaparsınız da güzel olmaz mı? Bakın şöyle bir gösterelim.
Noel Baba.
Kim?
Jingle Bell.
Bir daha söyle. Ne o Jingle Bell?
Noel Baba.
Noel Baba.
Ne ay baba?
Siz yılbaşına inanıyor musunuz?
<laughs> Hayır.
Hayır.
Biz yılbaşına inanmıyoruz ama eğleniyoruz değil mi?
Eğlenmek için kutluyoruz.
Evet.
Evet, eğlenmek için kutluyoruz. Öyle inancımız falan yok.
Yılbaşı eğlenmek için.
Sadece eğleniyoruz.
Evet.
Bakalım şöyle nasıl olmuş bakalım. Yakından bakalım arkadaşlar. Gayet güzel. Değil mi Onur?
Hı.
Evet.
İyi ki çam ağacı almadık. Ben bir ara çok aradım çam ağacını. Bunu aradım aradım bulamadım. Yatağın altındaymış. Ben streçlemişim, saklamışım.
Ya.
Gidip bir de çam ağacı mı alacaktım?
Evet.
Kaç senedir saklıyorum bunu. Ben yılını bile unuttum.
Biz doğmuş muyduk baba? Bunu aldığında.
Sanırım ikiniz de vardınız. Yani 4-5 yıl olabilir.
Evet, ben vardım.
Sen hatırlıyor musun?
Evet, bir keresinde tombala oynamıştık.
Ha, her sene tombala oynuyoruz.
Hı hı.
Hatta çam ağacını süsledikten sonra tombala oynayalım.
Evet, bir keresinde oynamıştık yılbaşında.
Evet, oynamıştık. Yılbaşında oynamıştık. Bu sene yılbaşında tekrar tombala oynayacağız ama.
2025'e giriyoruz.
Evet. 2025'te ne olmasını istiyorsunuz önce?
Baba ben savaş olmasını istemiyorum yeni yılda.
Evet, ben de istemiyorum. Çocukların mutlu olduğu bir dünya istiyoruz.
Evet.
Ben de şöyle istiyorum.
Babamın göbeği uzanması istiyorum.
Babanın göbeği uzasın mı uzamasın mı?
Uzamasını istiyorum.
2025'te bu göbek gidecek. Hafif bir kilo aldım herhalde ben. <laughs> O göbek gidecek, göbüşler oldu bende.
<laughs> Göstersene baba.
Hayır.
Göster göster arkadaşlar.
Hayır. Çok, çok hafif bir göbüş var, o gidecek gidecek.
Şu şeker astım. Onun yanına bunu da asacağım. Şuraya.
Yan yana mı asacaksın?
Evet.
Arkadaşlar bakın ikili.
Tamam. Bakalım.
Aa, burada da var şeker. Her yerde ben iki tane şeker var sanıyordum.
İki tane şeker mi var sanıyordun?
Evet, bir altın biri.
Arkadaşlar belediyenin içinde ne var?
Sünger var onun içinde, bir şey yok ki. Açma açma açma.
Açma açma açma.
Onu daha önce de denedin zaten, bir şey yok. Ya açma gerçekten ya, lütfen.
Ya bebek. Sen onları bebekken hep açıyordun.
Bak şurada top kaçmış. Şu topu alayım. Aa, çok güzel bir top bakın.
Evet. Çok güzel. Ama bal kabağına benziyor.
Bence karpuza benziyor. Küçük karpuzcuk.
Şu küçük kalın.
Karpuz.
Bak abi ikili.
İkili de olur. Bence güzel yaptınız ha çocuklar.
Evet, eskisinden daha iyi.
Eskisinden daha da güzel oldu.
Eskide az önce ne vardı? Bir şey yoktu ki. Olur.
Ne kadar işimiz kaldı?
Ben bilmiyorum.
Işığı yakmak için sabırsızlanıyorum.
Ben sabırsızlanmıyorum.
Niye? Heyecanlanmıyor musun?
Hı hı.
Merak etmiyor musun ışığı?
Çünkü daha önce ben denemiştim.
Daha önce denemiştik ama bu sene denemedik.
İşte
Şimdi
Evet.
biliyorum.
deneyelim.
Biliyorum bir keresinde yapmıştık. Ama bir hatırlamıyorum. Bir 10 gün önce miydi?
Ben yere oturdum şunu takmak için.
Otur otur yere, sorun değil.
Ama hasta oldum.
Az kaldı. 2-3 tane kaldı arkadaşlar. Işığı yakıyoruz. 2-3 tane kaldı. Son. Bu arada size de şöyle bir göstereyim süsledik.
Son gözümü ben aldım.
Evet. Çam ağacımız <gasps> tam biterken yere düşermiş. Sakın böyle bir şey olmasın.
Bir de oluyor.
Çok üzülürüm.
Yere düştü.
Bitti galiba. O zaman ben ışığı yakayım mı?
Hayır. Hayır. Son burada kal.
Bitmedi mi? Son 3, 2, 1.
2, 1, Yeni yıl.
Onur. Çam ağacımız hazır.
Hadi.
Hazır mı?
Rengini.
O zaman gidiyorum, prizi takıyorum. Sen yok yok yok, çocuklar prizden uzak duruyor. Çocuklar prize dokunmuyor, tamam mı? Çünkü elektrik çarpar. Cız.
Işıkları kapatalım.
Gel gel. Işıkları mı kapatalım? Dur ben önce bir şey yapayım. Şurada.
Arkadaşlar bir.
Dur dur bekle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sana cips aldım Devran. İster misin? Al bakalım.
Baba bu yastık.
<laughs> Yastık tabii. Al bakalım. Dur dur, geliyor geliyor.
İki.
Takıyorum. 1. Bekle bekle. 2.
Üç.
Nasıl oldu?
Güzel. Çok güzel.
Güzel.
Dur biz de.
Dingle dingle.
Jingle ne ya?
Dingle.
Jingle bang jingle.
Dingle.
Işık yanmıyor.
Dingle.
Aa, yanıyor.
Yanıyor. Yapmıyor.
Yanıyor yanıyor. Bir yanıyor bir duruyor. Bir yanıyor bir duruyor.
Bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceğim?
Dur, üşütürsün karnında.
Ben de
O zaman şöyle yapalım arkadaşlara. Çam ağacımızın yanında ne yapalım?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş dedim. Neferiz.
Hoşça kalın.